Çocuklar, yemek hazır. Herkese yeniden merhabalar. Güneşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli brownie hazırlıyoruz. Sizleri bekletmeden hemen tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle yüz elli gram tereyağını uygun bir tavanın içerisine aldıktan sonra tavamı ocağıma alıyorum ve ocağın altını açarak tereyağımın erimesini sağlıyorum. Tereyağı erimeye başladıktan sonra üzerine iki yüz gram damla çikolata ekleyerek ocağın altını kapatıyorum ve yağın sıcaklığıyla çikolatalarımı erittikten sonra ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Ben brownie'm için bitter çikolata kullandım. Dilerseniz bitter çikolatanın yerine sütlü çikolata kullanabilirsiniz. üç adet yumurtam var. Yumurtaları derin bir kabın içerisine aldıktan sonra üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum ve mikserle üç dakika kadar çırpıyorum. Tarifte kullandığım malzemelerin hepsini ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şeker ve yumurtaları beyaz bir krema haline gelinceye kadar karıştırdıktan sonra içinden mikseri alıyorum ve tereyağında erittiğim çikolatayı üzerine ilave ederek spatula ile kısa bir süre daha karıştırıyorum. Hazırladığım karışımın üzerine bir su bardağından bir parmak eksik un ve bir paket vanilya ekledikten sonra brownie harcını pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırarak hazırladığım brownie harcını yağlı kağıt serdiğim küçük boy borcamın içerisine döktükten sonra üzerine çilek dilimleri yerleştiriyorum. Ben brownie'ye çileği çok yakıştırıyorum. Bence çilekli çok lezzetli oluyor. Sizler dilerseniz çileğin yerine vişne, muz ya da çikolata kullanabilirsiniz. Ya da hiçbirini kullanmadan brownie'nizi sade bir şekilde hazırlayabilirsiniz. İster meyveli, ister sade hazırlayın. Her türlü brownie'niz çok lezzetli olacaktır. Üzerine çilekleri yerleştirdikten sonra önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırınıma götürerek yaklaşık otuz dakika kadar pişiriyorum. Brownie'yi fırından aldıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra hep birlikte servise hazırlayalım.
Bana göre şahane görüntüsü ve yumuşacık dokusuyla inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de dener ve seversiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.